Kalkerli bu şekilde devam ediyor ileriye doğru. İçeride de
Tektonik yeni. Burada bir fay tektonik bir hareket olmuş. Dolayısıyla bundan sonra tekrar yükselmeye başladı.
Alçı taşı dediğimiz taş bu. Tabiatta su bütün kayaları çözer. Ama bazı kayalar daha kolay çözünür. Kimyasal bileşimi gereği.
Problemlerimizden biri aktif yaşlı nüfus. Genç emekli ettik. Bu adam şimdi 7 bin lira maaş yetmez diyor. İstanbul'da yaşamak istiyor.
Burası mı uygun olur? Biraz daha ileride.
Daha ilerisine biz yer
Yani seyir terasına geldi. Buraya geldiğinde şu tepeye çıktığında orada düzleştirilmiş bir alan. Yani sizin bizzat insan eliyle yaptığınızı gösteren. Ama cam oradan da 4 tane tabela. Buradan gidersen 2 kilometre işte dediğiniz az önce ifade ettiğiniz kısım. Böylece hem cazibesi olacak. Önce ifade ettiğim husus aşağıda şuydu. Yani insanlar buraya mutlaka gelecek değil. Ama burada böyle bir şeyin olması buraya yönlendiriyor. Belki gelmeyecek.
Yani iletişim.
Onları şöyle yapalım hocam. Dediğim gibi buraya proje bir de tanıtıma yönelik neler teklif ediyorsunuz? İşte dergide, şu dergilerde yayınlansın gibi. Şuralarda
Size doğru gözükmezse bize doğru gözükmüş.
evet, dünyada eşine benzerine az rastlanan ve ender görülen bir yeryüzü şekli olan İmranlı diş kayalıklarındayız. Gerçekten gördüğünüz gibi Çin Seddi'ni andıran muhteşem bir doğal yapı var arkamızda. Biz bu yapıya Anadolu Duvarı diyoruz veya Anadolu Surları olarak nitelendiriyoruz. Ama yöresel ismi de diş kayalıkları. İnşallah bu güzelliği, bu doğal güzelliği hem ülkemize hem de dünyaya tanıtmak için bundan sonra çalışmaları başlatacağız. Bugün de yerinde bir inceleme gezisi düzenledik. Ve tüm vatandaşlarımızı gelip bu doğal güzelliği, muhteşem güzelliği görmeye davet ediyorum. Evet, temel amacımız burayı tanıtmak ve turizme kazandırmak. Ve nihai amacımız ise burayı bir jeolojik park olarak tescil ettirmek ve vatandaşlarımızın ziyaretine açmak.
Var.
daha önce bahsetmiştim. Daha oluşum sırasında sıkışıyorlar, birbirine yaklaşıyorlar. Kırılma özelliği olan plastik özellikteki tabakalar kırılmıyorlar. Bunlar bükülüyorlar. Böyle kubbe şekli olanlar
Hocam şimdi bu yeryüzü şekilleri nasıl oluşmuş? Kaç yıllık bir geçmişi var ve üzerinde fosiller var mı? Bu konuda bir açıklama yapabilir miyiz?
Elbette. Öncelikle şunu söyleyeyim. Anadolu geçmişte özellikle Sivas Havzası dediğimiz alan önemli bir tortulanma alanı. Yani burası bir deniz ve bu deniz Çevreden yüksek alanlardan gelen malzemeler burada yavaş yavaş törpü.
Evet, bugün İmranlı ilçemizdeyiz. İmranlı diş kayalıklarını ziyaret ediyoruz. Beraberimde Gümüşhane Üniversitesi rektörümüz var. Yine 19 Mayıs Üniversitesi'nden, Cumhuriyet Üniversitesi'nden hocalarımız, akademisyenlerimiz var. Diş kayalıklarına böylece bir inceleme gezisi düzenlemiş olduk. Gerçekten burası çok fazla keşfedilmemiş, çok fazla gün yüzüne çıkarılmamış, saklı kalmış çok önemli bir jeolojik yeryüzü şekli ve önemli bir jeomorfosit. Ve burası adeta Çin Seddi'ni andırıyor. Yaklaşık 5 kilometrelik bir uzunluğa sahip ama biz buraya Anadolu Duvarı veya Anadolu Surları diyoruz ve yöresel tabirle de diş kayalıkları deniyor. Amacımız öncelikle bu önemli dünya mirasını korumak, bizden sonraki nesillere de aktarmak. Ama bir taraftan da burayı tanıtmak, hem ulusal düzeyde hem de uluslararası alanda tanıtmak ve burayı turizme kazandırmak. İşte bu amaç doğrultusunda çalışıyoruz. İnşallah hocalarımızın, üniversitelerimizin ortaya çıkaracakları akademik raporlar doğrultusunda bir yol haritası belirleyeceğiz ve buranın tanıtılması yönündeki ve turizme kazandırılması yönündeki çalışmalarımıza da hız vereceğiz. Biraz önce hocamız belirtti. Artık turizm sadece deniz, kum ve güneşten ibaret değil. Turizm çeşitleniyor. İnsanlar artık doğa turizmine yöneliyor ve doğa turizmi ön plana çıkıyor. İnşallah burada da önemli bir turizm potansiyeli var ve burayı da ilimiz turizmine, ülkemiz turizmine kazandırmayı hedefliyoruz ve dediğim gibi bu akademik çalışmalarda bizim bu yöndeki çalışmalarımıza yön verecek, ışık tutacaktır. Ben Gümüşhane Üniversitemiz rektörümüze teşekkür ediyorum. Burayı, bu önemli değeri bir akademik çalışmaya konu ettiği için teşekkür ediyorum. Yine 19 Mayıs Üniversitesi'nden gelen hocalarımıza, Cumhuriyet Üniversitemizden gelen ve bu ekibe katılan, bu çalışmaya katkı veren hocalarımıza teşekkür ediyorum. İnşallah ilimiz için, ülkemiz için yeni bir Destinasyon keşfedilmiş olacak. Ben tüm vatandaşlarımızı gelip bu doğal güzelliği, bu jeolojik güzelliği, yeryüzü şeklini, farklı yeryüzü şeklini görmeye davet ediyorum.
Bizler 19 Mayıs Üniversitesi, Gümüşhane Üniversitesi ve Cumhuriyet Üniversitesi olarak böyle bir jeomorfositin arka planda bilimsel altyapısını ortaya koyduk arazi çalışmalarımızla. Amacımız bunun sadece bilimsel yayınlarda saklı kalmaması, başta Sivaslılarım olmak üzere ülkemizin ve dünyanın bu çekicilikten, bu önemli yer şeklinden haberdar olması. Çünkü biz diş kayalıklarını tanıtarak aynı zamanda tabiata olan ilgimizle, hassasiyetimizle tabiatın da korunmasına öncülük etmiş olacağız. Aynı şekilde belki doğa eğitimleriyle, diğer farklı amaçlarla gerçekleştirilecek eğitimlerle eğitimin içerisine dahil etmiş olacağız böyle bir yer şeklini. Ayrıca da kırsal kesimde sosyoekonomik gelişmeye gelecekte uygun, başarılı bir planlamayla burayı destinasyonlar içerisine dahil ederek kazandırmış olacağız. Ben konuyu Sayın Valimizle paylaştığımızda son derece yakın ilgi gösterdi. Hem ev sahipliğinden hem de böyle bir çalışmaya olan ilgisinden dolayı Sayın Valimize teşekkür ediyorum.